Fulmatic Soft ile P I D kontrolünün nasıl yapıldığını anlatacağımız bu dersimize hoş geldiniz. İlk önce donanım kısmını anlatalım. Ee, şu anda test düzeneğimizde C P U yüz bir R ve yanında sekiz analog input modülü takılı. C P U yüz bir R röle çıkışlı bir P L C. sekiz analog input'un ile de ilk kanalına P T yüzü bağladık ve, e, input double bir olarak P T yüz değerini okuyacağız. Şimdi P L C, e, programını ben, e, size dersi anlatırken yazmadım. Önceden hazırladım. Daha hızlı olabilmek için. Test düzeneğimizde bir ısıtıcı var. P L C'nin röle çıkışı ile on-off olarak kontrol ediyoruz. Bir de sıcaklık değerini okuduğumuz P T yüzümüz var. İlk olarak P T yüzü, e, scale etmemiz gerekiyor. Bu işaretlediğim alanda input double bir Fulmatic P L C'lerde P T yüz değeri yüzle çarpılmış olarak okunur. Bunu P L C'ye yükleyelim. Donanımla birlikte P L C ile online olalım. Ve gördüğünüz gibi kırk altı, e, dört bin altı yüz seksen diye okuduğumuz değer şu anki sıcaklık değerinin yüzde çarpılmış halidir. İlk önce bunu real formata, virgüllü sayı formatına çeviriyoruz. Daha sonra da yüze bölerek gerçek sıcaklığı M D dört dahili değişkende kırk beş nokta dokuz, kırk beş nokta seksen beş gibi okuyoruz. Okuduğumuz bu değeri artık P L T, P, P I D'nin process value olarak işleyebiliriz. Şimdi offline'e olalım. P L C'de bağlantımızı keselim ve P I D bloğunu anlatalım. Data block double sıfırda şurada P I D değişkenleri için, e, bir set proportional değeri, integral değeri ve türev değeri olarak dört tane değişken oluşturdum. Bunları data blokta oluşturmamın sebebi P L C'nin enerjisi kesildiğinde bu değerler, e, silinmesin, tekrar P L C açıldığında aynı değerler geri gelsin istedim. P I D bloğunda ilk parametre set parametresi. E, bu ısıtacağımız kütlenin kaç derece olmasını istiyorsak bu değişkenin içine yazacağız. Proses değeri gerçekleşen sıcaklık değeri. P, P I D'nin proportional, I integral, D de türev değerleri için belirleyeceğimiz parametrelerdir. Bir de periyot parametresi var. Bu, e, P I D bir formüldür ve bu formül, e, sürekli çalıştırılarak her defasında farklı sonuçlar elde edilir. Periyot parametresi yüz olarak seçtiğimizde P I D her yüz milisaniyede bir defa çalışır. Eğer prosesimiz çok yavaş bir prosesse periyodu daha büyük girmemiz gerekir. Örneğin bin gibi girebiliriz. Neden periyoda ihtiyacımız var? Bu formül, P I D formülü her çalışında bir değer hesaplar ve ne kadar senkronize çağırırsak, yani her çağırdığımız süre birbirine ne kadar eşit ise elde ettiğimiz sonuç da o kadar doğru olur. Manuel auto seçeneği ise otomatiğe alındığında P I D'nin hesapladığı değer çıkışa aktarılır. Manuel'e alındığında çıkış değerini el ile girebilirsiniz. Q min ve Q max değerleri P I D'nin hesapladığı değeri çıkışa yansıtmak için, çıkışı scale etmek için kullanıyoruz. Örneğimizde sıfır ile yüz seçili, eksi yüz artı yüz şeklinde de seçebilirdik. Soğutma yapılan fanlı ısıtıcı, hem ısıtıcı hem fanın bir arada kullanıldığı yerlerde eksi yüz artı yüz şeklinde seçebiliriz. Çıkış değeri eksi olduğunda fan devreye girer, artı olduğunda ısıtıcı devreye girer. İki tane de temporary olarak kullandığımız değişken var. Bu değişkenlerden temp sıfır P I D, e, bloğunun bir önceki çalışmadaki hata değerini gösterir. Temp bir ise integral ile çarpılan toplam hata değerini gösterir. Bunları dersimizin ilerleyen kısımlarında biraz daha anlatacağım. Şimdi buraya kadar olan kısmı P L C içerisinde nasıl çalıştığını izleyelim. Şu anda yüz derece bir set değeri verelim. Proses değerimiz otuz yedi derece ve, e, çıkışımız sıfır. Buradan otomatiğe alıyoruz. Otomatiğe aldığımızda ilk yirmi gibi bir değer oluştu ve bu değer, e, şimdilik yükseliyor. Isı değerinde yükselmeyi elde ettiğimiz anda bu değerde düşme gözlemleyeceğiz. Şu anda temp sıfır parametresinde altmış iki, e, gibi bir sayı okuyoruz. Set değeri ile proses değeri arasındaki farkı gösteriyor bize. Temp bir parametresi ise gördüğünüz gibi sürekli artıyor. Çünkü integra-, e, hatanın integralle çarpılıp toplandığı değerdir. Bu set değerine ulaşıncaya kadar artacak. Set değerine ulaştıktan sonra ise azalacaktır.
Elde ettiğimiz output değerini P W M komutunda kullandık. P W M'in girişi set değeri sıfır ile yüz arasında yüzdelikli bir sayıyı ifade eder. yüzde otuz dediğinizde belirlediğiniz periyotun yüzde otuzunda çıkışı true yapar. Geri kalan kısmında çıkış false'tur. Gördüğünüz gibi, e, P W M çıkışını Q sıfır biri kullandım ama buna da bir ilave yaptım. Eğer çıkış yüzde ikinin altındaysa Q sıfır bir çıkışını resetle veya yüzde doksan sekizin üstündeyse setle diye iki tane ilave komut ekledim. P L C'miz röle çıkışlı. Rölenin minimum çekme bırakma zamanı yirmi milisaniye civarındadır. Bu süreden daha az röleyi açmak veya kapatıp tekrar açmak anlamsızdır. Rölenin bozulmasına sebep olacaktır. Bu nedenle bu ilave kontrolleri ekledim. Eğer röle çıkışlı bir P L C kullanmıyorsanız, transistör çıkışlı kullanıyorsanız, fakat transistörün çıkışına da bir kontaktör bağlamışsanız yine bu ilave kontrolleri eklemeniz gerekir. Eğer solid state röle kullanıyorsanız bunlara gerek olmayacaktı. Evet, ısı değerine yaklaştıkça, e, çıkışımız yüzde dokuzlara kadar düştü. Sıcaklığımız doksan derece, on derece kaldı. İntegralde toplamaya devam ediyor. Ve, e, hedefimiz yüz dereceye geldiğimizde ideal bir sıcaklık eğrisi, yani set değerinin hemen üstünde veya hemen altında bir eğri elde etmekti. Programın alt kısmında ise şimdi işaretlediğim alanda ilave bir kontrolümüz var. Buna wind up deniyor. Ee, bunu da şöyle açıklayayım. Eğer bu kontrolümüz olmasa idi, sıcaklığımız otuz dereceden yüz dereceye gelene kadar temp iki parametresi, temp bir parametresindeki, e, toplam hatamız çok büyük rakamlara ulaşacaktı. Sıcaklık set değerine geldiğinde, e, hala yüksek bir çıkış vermesine sebep olacaktı. Ve bu da e, set değerinin çok üstünde bir salınıma oluşturacaktı. Şimdi set değerine geldik ve çıkışımız iyicene azaldı. E, yüz nokta sekiz derece gibi bir sıcaklıktayız. E, toplam hata çok küçük miktarlarda düşüyor. Eğer set değerini büyük bir şekilde aşmış olsaydık daha hızlı düşecekti. Artık bu set değerinin üstünde salınıma girmiş bir P I D uygulaması oldu. Şimdi bunu manuele alıyorum ve çıkışını da sıfırlıyorum.
P L C'de disconnect yapıyorum. P I D'yi anlamak için hazırladığım bir Excel dosyası var. Bu Excel dosyasındaki bu e, yazılar üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Değişkenlerimiz ilk sütun saniyeyi yazdığım bir sütun var. Set değeri her zaman yüz olarak belirlenmiş ve aktüel değerleri simüle etmek için farklı farklı değerler verdiğim bir sütun var. Hatanın bulunduğu sütun set değerinden e, aktüel değeri çıkarttığımızda elde ettiğimiz rakamı da bu sütunda gösterdim. E, last error son hata, e, pardon aslında bir, bir önceki hata e, demektir. Bu buradaki bir önceki hata buradadır. Buradaki bir önceki hata da buradadır. Bu şekilde bir satır önceki değeri gösterir. İleride bu parametreye ihtiyacımız olacak. P I D formülü de üç tane parametre var. Proportional, oransal, integral ve türev parametreleri. Ve elde ettiğimiz aşağıdaki formülle P çarpı error ile K P'yi e, integral sıfır nokta sıfır bir olarak seçtiğimiz integrali hata ile çarptığımızda sürekli K I değerinin üstüne topluyoruz. Dolayısıyla integral her zaman set değerine ulaşıncaya kadar K I değerini artıracaktır. Türev ise şimdiki hatayla bir önceki hatanı birbirinden çıkarttıktan sonraki sonucu e, türevdeki belirttiğimiz sıfır nokta bir parametresiyle çarparak elde ettiğimiz bir sayı. İlk satıra bakalım. Set değerimiz yüz, aktüel değerimiz yetmiş beş, hatamız yüz eksi yetmiş beş, dolayısıyla yirmi beş. İlk çalışma olduğu için e, bir önceki hata sıfır. P değerimiz ise hata ile, şurada şöyle işaretleyelim. Hata ile bir nokta sıfırın çarpımı ile elde edilen sonuç. K I değeri bu ilk çalışma olduğu için hata çarpı integral sıfır nokta yirmi beş. Yine ilk çalışma olduğu için bir önceki hata sıfır olduğu için buradaki K D değerini iki buçuk gibi büyük bir sayı görüyoruz. Output olarak hesaplanan değer ise K P, K I, K D değerlerinin toplamıdır. İkinci satıra geldiğimizde sıcaklık henüz değişmediği için hesaplanan değerler buradadır. Farklı olan yer e, K I değerinin bulunduğu sütunda bir önceki hata sıfır nokta yirmi beşti. Bu sefer sıfır nokta beş yaptı. Toplaya toplaya gidiyor. Bir sonraki e, Satırda sıfır nokta yetmiş beş, bir sonrakinde bir yapacak. Ta ki set değerine ulaşıncaya kadar, burada set değerine ulaştığımız yer, buraya kadar hep hatayı biriktirecek. Set değerine ulaştığımızda artık biriktirmeyi bırakacak ve set değeri aşıldığında bu sefer yüz bir derece olmuş, set değeri aşılmış. Bu sefer de topladığı hatayı eksilt-, eksiltecektir. Türev ise aslında P I D uygulamalarının dörtte birinde kullanılabilir. Diğer dörtte üçlük kısmında kullanılmaması lazım. Özellikle, e, sensör parazit alıyorsa kesinlikle türev kullanılmaması lazım. Eğer hızlı bir P I D'niz varsa türevi kullanabilirsiniz. Çok da etkili değil. Burada gördüğünüz gibi bazı yerlerde bir önceki hatayla şimdiki hata arasındaki fark büyük olduğunda, e, çok küçük bir etki yapıyor. Nihayetinde hesaplanan değerler en sağda output kısmında ilk başta yirmi yedi, yirmi beş şeklinde gördüğümüz değerlerdir. Set değerine ulaştığımız yer burası. Burada bir anlığına eksi sıfır nokta altıya düşüyor türev etkisiyle. Türev etkisi ortadan kalktığında tekrar bir nokta dört, bir nokta dört gibi hala çıkışı vermeye devam ediyor. Set değerine ulaştığında çıkış tamamen kesilmiş olsa idi, bu sefer set değerinin altına sarkacaktı. Sonra tekrar ısıtıp aynı şey tekrar altına sarkma durumu söz konusu olacaktı. İdeal bir P I D uygulamasında set değerine ulaştığında belli bir miktar, atıyorum yüzde on, yüzde yirmi veya, e, çok kazançlı bir sistemse yüzde beş gibi bir çıkış değeri sabit olarak kalması gerekir. Bu sayede sürekli set değerinin üstünde tutabiliriz. Şimdi P L C programının şu son bölümündeki kodu neden eklediğimi açıklamak istiyorum. Wind-up parametresini açıklamak istiyorum. Bu grafikten, e, yine yola çıkalım. Buranın çok uzun bir süreç olduğunu, on beş saniye değil de yüz elli saniye veya, e, beş yüz saniye gibi büyük bir değer olduğunu varsayalım. Sıcaklık değeri yükselmeye başladıkça P'den dolayı çıkış değeri azalacak. Fakat türev hiçbir zaman durmaz. K I değeri asla durmaz. Ta ki sıcaklık değerine eşit oluncaya kadar, set ve aktüel değeri eşit oluncaya kadar, e, K I değeri toplayarak artıracaktır. Şuradaki yüz dereceye ulaştığımız yer yüz elli saniye olduğunda buradaki bir nokta dört değeri de on dört gibi veya, e, seçtiğiniz parametreye bağlı olarak yüzde otuz gibi çok büyük değerlere ulaşacaktır. O zaman da P L C, e, istenilen noktayı çok aşmış olacağız. Bunu grafikle göstereyim. Sizin için hazırladığım birkaç tane grafik var.
Evet, şu grafikte yanılmıyorsam, e, bu grafikte gördüğünüz şurada en altta e, turuncu renkli olan total error bahsettiğim K I değeridir. Isıtma açıldığında sıcaklık yükseliyor. Bu da sürekli K I değeri artıyor. Şu noktaya kadar arttı. Bu noktada sıcaklık geçti. O da yavaş yavaş düşmeye başladı. Fakat o istenilen seviyeye düşene kadar sıcaklık yüz derecede otuz derece gibi bir artışa sebep oldu. Bu nedenle biz de kodumuzun alt kısmına şunu ekledik. Burada yapmaya çalıştığımız set değerinin yüzde altmışına varıncaya kadar, e, pardon, set değerinin yüzde altmışına geldiğinde bir defalığına toplanan hata M D otuz ikiyi burada sıfırlıyoruz. Biz burada sıfırladıktan sonra kalan yüzde kırklık, e, yerde integral daha doğru bir değer hesaplamak için ve geçmişte fazladan biriktirdiği değerleri sıfırlamak için bir fırsat oluşturuyoruz. Bu şekilde hazırladığımız kodun sağlıklı çalışması için ilk önce P I D değer parametrelerini doğru şekilde tespit etmemiz gerekir. Bazı P L C'lerde autotuning özellikleri var. Genellikle, e, düzgün çalışıyor ama, e, aslında en uygun değeri bulmaktan, e, biraz da uzaklar. Hele yavaş çalışan sistemlerde, e, daha fazla hata yapıyorlar. Bunun için dünyada birçok, e, matematikçilerin geliştirdiği metotlar var ama hiçbiri de tam olarak yeterli gelmiyor. P I D kontrolü de aslında kendisi sadece P I D ile yapılan kontrol de tam olarak yeterli değil. Biz burada yaptığımız gibi wind-up ekledik. Başka, e, eklemeler de gerektirebilir. İlk önce P değerini doğru tespitle başlamamız gerekir. Bu grafikte integral ve, e, türevi sıfır yaptım. P değerini sıfır virgül üç olarak set ettim ve ısıtmayı açtım. E, eğri en üst noktaya ulaşıp oradan düşmeye başlayıncaya kadar da bekledim. Böyle bir grafik elde ettim. P'yi artırarak devam ettim. Burada P'yi bir yaptım ve sıcaklığı çok aştığını gördüm. Bu istediğim bir, e, proportional değeri değildi. Üçüncü bir test daha yaptım. Gördüğünüz gibi her testi kırk dereceye kadar soğumasını bekleyip sonra başlatıyorum. Buradaki P set değerine, e, dokundu ve düşmeye başladı. Bunu ideal bir P olarak görebiliriz. Fakat Bu bir e, sıfır nokta altı bu arada P'nin değeri. Bunu ideal kabul edersek integrali devreye soktuğumuzda yüzde kırk kala, yani altmış derecede integral devreye girmiş olsaydı integral de çıkışı arttıracağı için bu da aşmasına sebep olacaktı. Hemen o e, grafiği göstereyim. Burada, pardon bu değil, şu grafik. Evet. P sıfır altı integrali sıfır nokta üç verdik ve integral şu noktadan itibaren e, çıkışa etki etmeye başladı ve sıcaklık gördüğünüz gibi neredeyse yirmi derecelik bir aşmaya sebep oldu. Benim uygun gördüğüm ise bu grafik. Burada e, sadece P ile seksen beş doksan derecelere kadar çıkabildik. İstediğimiz yüz derecelik set noktasına ulaşamadık. Ama integrali devreye soktuğumuzda bu kalan eksiği integral tamamlayarak set noktasına ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle e, benim uygulamamda P'yi sıfır otuz beş, integrali çift sıfır otuz beş şeklinde belirledim. Derivativi de kullanmadım. Tekrar disconnect oluyorum. Ve şu resmi sizinle paylaşmak istiyorum. Buradaki e, testimde prose, e, Proportional sıfır otuz beş, integral sıfır sıfır dört ve e, alt kısımda Wind-up uygulamasında gerçekleştirdim. Elde ettiğim değer yüz yirmi derecelik bir ısıtmada şu grafikte gördüğünüz gibi değer elde ettim. Bu arada size Fulmatic Soft'taki grafik özelliğini göstereyim. Online olduğunuzda bir bloğu seçip grafiği açtığınızda bu P L C bloğu içerisindeki bütün variable'lar sağ tarafta listelenir. Biz hepsini deselect yapalım. Grafiğimiz temizlendi ve artık buradan istediğimizi seçerek grafiğe ekleyebiliriz. Burayı böyle küçültebiliriz. Bu grafiği kapatmadığımız sürece, açık kaldığı sürece bu blok her online olduğunda tekrar önümüze gelecektir. Bu projeyi kaydedip tekrar açtığımızda da aynı yapı oluşacaktır. Birden çok grafik oluşturabiliriz. Başka bir nesne seçelim ve yeni bir chart daha ekleyelim. Eklediğimiz tüm chartlar ekranda olacaktır. Bazen büyük değerleri bir grafikte, küçük değerleri diğer bir grafikte izlemek isteyebiliriz. Tekrar disconnect olalım.
Bu grafikler burada da tetikleyebiliriz. Mesela M D sekiz diye bir değişkenimiz var burada. Online olalım. Buradan da seçip e, izleme yapabiliriz. Buradaki online butonuna bastığımızda bu grafikte update olacaktır. Yine bunları data bloklar içinde yapabiliriz. Bu sefer bloğu online olalım. Birden çok seçebiliriz. Pardon. Bu seçimi daha sonra değiştirebiliriz. Disconnect olalım. Bütün grafikler bütün grafikler gitti. Connect olduğumuzda ise grafikler tekrar geri gelecektir. Son olarak video akıp giderken bazı şeyleri kaçırmış olabilirsiniz. Fultek nokta com nokta t r'de P I D yazarsanız bu videoda anlatılan tüm bilgileri burada yazı olarak da hazırladım. Umarım sizlere faydası olmuştur. İyi günler.